Altıncı soruyla devam ediyoruz. A, B ve C birer rakam olmak üzere. Rakam demiş, güzel, altını çizelim. A, B, C eksi bir C, A doksan iki cevabını vermiş. Şimdi arkadaşlar C'den A'yı çıkarmış iki olabilir. Ne olabilir mesela? dört olabilir, iki olabilir değil mi? Tamamdır. C dört ise dördü buraya yazdım. B'den dördü çıkarmış dokuz olmuş. Şimdi ben buraya üç dersem A'dan bir, bir, bir onluk alacağım, on üç oldu. on üçten dördü çıkardım, dokuzu verdi. O zaman ben A'dan biri çıkarmışım, sıfır gelmiş değil mi? Burada bir şey yok, sıfır. O zaman ben buraya iki yazmalıyım. Hocam niye bir yazmadık? Çünkü burada B'de gittik. Yan taraftan bir onluk aldık ya. ikiden bir alırsam bir kalır. birden bir çıkarırsam sıfır olur. Bak doksan iki sonucunu elde ettik. Bu şekilde deneyebilirsiniz. A iki, B üç, C dört geldi. Topladığımda da sonuç dokuz şeklinde gelmiştir. Bir diğer soruda görüşmek üzere.